Özellikle Urfa ve Diyarbakır halkına sesleniyorum. Siz birbirinize kurşun sıkmayı, birbirinizi öldürmeyi çok iyi biliyorsunuz. Yok şunun hayvanı benim tarlama geçti diye gidip adam öldürüyorsunuz. Şunun tavuğu gelip beni rahatsız etti diye gidip adam öldürüyorsunuz. Falanca kişi bana şu kelimeleri etti diye gidip de Müslüman olan kardeşlerinize kurşun sıkıyorsunuz. Ama iş Allah'ın dinini yüceltmeye gelince hepiniz korkudan evlerinize sığınıyorsunuz. Kudüs Müslümanlar için kutsal olan bir yerdir. Yahudiler ve Hristiyanlar orayı bizden almak istediler ve her gün onlarca Müslümanı katlettiler. Onlarca Müslümanı şehit ettiler. Hiçbiriniz çıkıp da sesinizi çıkarttınız mı? Hiçbiriniz onlara karşı geldiniz mi? Hayır, gelmediniz. Ama birbirinize gelince birbirinize kurşun sıkmayı çok iyi biliyorsunuz. Vallahi Allah Azze ve Celle hiçbir zaman zalimler topluluğunu doğru yola iletmez.